Almanya.
Almanya, şu meşhur Almanya.
Yani şu meşhur Almanya. Evet.
Ne diyorsunuz abi? Gurbetçilerle çok röportaj yapıyoruz. Gurbetçilerin bazıları bu konuya tepkili aslında. Hani bizi sanki sadece böyle bir taraftanmış gibi gösteriyorsunuz diye eleştiriler geliyor.
Evet, evet.
Bu konuda gurbetçiler ne düşünüyor şu an? Bu siyasi bir tartışma var Türkiye'de, görüyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim, orada yaşayan ve ilk nesil olarak gidenler, hani emekli olan kesim, çalışmayan kesim, hani evlerinde Türk televizyonu daha çok seyrediyorlar. Alman toplumuna fazla entegre değiller. Onlar tabii böyle şeylerle nasıl buradaki toplum ilgileniyorsa onlar da birebir ilgileniyorlar siyasetle. Ama hani benim gibi çalışan, daha öyle ikinci, üçüncü nesil olan insanlar fazla ilgilenmiyor yani. Yani onların pek Türkiye'yle de alakası yok. Onlar hani benim için öyle, Türkiye onlar için tatil beldesi, güneş, deniz.
Senede bir ay gelinebiliyor mu? Bir ay uzun bir süre. iki hafta falan gelinebiliyor mu? Nedir durum?
Yani maddi imkanlara bağlı ama yani oradaki herkes için mümkün yani öyle
Geliniyor mu sizce? Yani gözlemleriniz nedir? Her gurbetçi bir iki hafta da olsa senede geçiriyor mu Türkiye'de?
kesin kesin yani yani o maddi bir sorun olmadığı sürece yani oradaki insanların çoğunda maddi durum çok iyi yani buraya kıyasla en azından.
Geçiriyor değil mi? Almanya'da şu anda küresel bir kriz, susuzluk. Bunlar konuşuluyor mu? Gelecek dönemde çünkü susuzluk, su problemi deniyor mesela.
E tabii,
Buralarda konuşulmuyor da oralarda konuşuluyor.
tabii yani orada şu anda birinci konu. Yani küre, küresel ısınma, e, iklim yani bununla ilgili yani hükümetin de birinci konusu.
Su.
Orada en çok konuşulan şey yani siyasiler tarafından işte yeşil enerjiye yatırım, küresel ısınma, iklimle ilgili sanayinin dönüşümü. Yani şu anda görüş, e, konuşulan şey Almanya'da son iki yüz yıllık sanayi devriminden sonra ikinci bir büyük sanayi devriminin yaşanacağı. Yani bugüne kadar yapılan her şeyi yıkacağız, sıfırdan yeni bir sanayi devrimi yapmak zorundayız önümüzdeki on yıl içinde diye konuşuluyor.
Acayip planlar. Peki efendim bu deprem esnasında Avrupa basını nasıldı? Gözlemleyebildiniz mi? Verebildiler mi? Takip ettiler mi? Nedir oradaki?
Ya Almanya için söyleyebilirim ben tabii sadece. Yani Almanya'da ilk günden itibaren yardım kampanyaları başladı. Televizyonlarda, canlı yayınlarda oranın ünlüleri programlar düzenlediler. Yardım kampanyaları düzenlediler. Yani şu anda bile her haber programının arkasında veyahut da hatta reklam kuşaklarında bile tanıtım programları var. İşte çeşitli ortak bir hesap numarası var. Almanya'daki bütün yardım kuruluşlarının ortak bir hesap numarası var.
Almanya'nın televizyon kanallarında veriliyor bu reklamlar.
Evet, evet. Özel kanal olsun, ister devlet kanalı olsun hepsinde sürekli yani haberlerde bile muhakkak e, Türkiye'deki depremle ilgili muhakkak bir şey geçiyor. Yani gündemden düşmüş bir konu değil.
Biz de işte şu siyasi meseleler biraz artık bir an önce gitsin de oraya yönelelim istiyoruz abi. Çünkü bilmiyorum bölgeyi gördünüz mü? Abi çok insan vefat.
Evet, evet, evet.
E, milyonlarca insan evsiz, çadırda kalıyor.
Evet.
Bu dehşet bir şey.
Evet.
Ve sosyolojide de değişti. Göç alıyoruz İzmir'e.
Evet.
Geldiler. İstanbul'a gidiyorlar. Bir de İstanbul İzmir bilmiyorum biliyor musunuz abi? Fay hattının üstündeyiz.
Evet, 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 evet.
Almanya'da deprem konuşuluyor mu? Bir de onu sormak isterim.
Ya ya Almanya'da deprem bölgesi olmadığı için o bir konu değil orada tabii yani.
Almanya'nın deprem mevzusu nedir? Fay... Hiç deprem oldu mu Almanya'da? Siz gördünüz mü?
Ya ben yaşamadım, öyle bir konuda duymadım. Yani ben Yani yirmi iki yıldır sürekli kalıyorum orada ama sonuçta doğma büyüme oralıyım.
Kaç yıldır Almanya'daydınız?
Sadece okula burada gittim. Ortaokul, liseyi, sonra tekrar geri döndüm.
Gözleminizi son olarak alayım efendim. Ne diyorsunuz? Bizim en önde halletmemiz gereken millet olarak Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde en önce kendimizi düzeltmemiz gereken konu nedir? Sizin gözleminiz.
Yani belki biraz sert olacak ama dürüstlük. Yani en önemli şey dürüstlük. Yani dürüstlük olmadan güven olmuyor. Güven olmayınca da bana sorarsanız hiçbir şey olmuyor. Ne ekonomi olur, ne siyaset olur, ne birlikte yaşamak olur. Yani her şeyden önce dürüstlük ve güven.
Vallahi abi hiç a, a, sert falan olmuyor. Artık her şeyi konuşalım. Konuşalım ki halledelim. Çok sıkıldık, çok bunaldık.
Evet, evet,
Gençlerimizin hepsi Avrupa'ya gidelim. Bulaşıkçı olayım diyor buradaki mühendis. Çünkü hiç hoş bir durum değil bir ülke için.
evet, evet, evet,
Buralara kadar gelindi. Gençlerin ümidi yok. Siyasetçiler çok yaşlı. Hepsi yetmiş yaş üstü.
evet, evet,
Ümidimiz onlarda, bir de böyle bir durum var.
evet. Ya ben meslek olarak doktorum Almanya'da. Orada yani neredeyse her hafta Türkiye'den gelen yeni bir doktor arkadaşla tanışıyoruz. Yani bunlar da e, belirli bir yaşını almış insanlar, yani uzman olmuş, burada akademisyen olmuş, profesör olmuş, doçent olmuş insanlar. Bırakıyorlar buradaki işlerini, aileleri olmasına rağmen.
Evet.
Ve oraya gelip sıfırdan başlayanlar var. Tekrar asistan hayatına başlayıp da tekrar ihtisas yapanlar var yani.
Abi, zorlu bir yol aslında. Bayağı zorlu.
Yani son beş yıldır yaşanan bir fenomen bu. beş yıl öncesine kadar öyle bir şey yoktu yani.
Buradaki hayatını karşılaştırdığında oradaki çekecekleri, evet çekiyor orada bir insan. Çünkü sıfırdan abi cennete bile koysalar insanı sıfırdan adam bir şey alışması bir iki yıl.
Evet, evet, evet. E, tabii uyum sorunu oluyor muhakkak yani.
Bir de insanların psikolojik durumları var.
Evet,
Uyuşamayan var. Ama ona rağmen acayip bir akım var. E, abi on sekiz katı.
evet, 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 evet.
Yani dile kolay abi, düşünsene on sekiz katı senin paran. Gitmiş bitmiş.
Ben fakülteyi burada bitirdim. İşte o iki bin bir krizinden önce gittim şeye, Almanya'ya. Yani ben gittiğim zamanlarda siyasi ortamda, Türkiye'nin ortamında buna benzer bir ortamda o dönemlerde.
Tam böyle bunun gibi kaynıyordu o zaman.
Evet. Yani deprem sonrası siyasi krizler falan vardı. O zamanlar burada memurluktan istifa ettim. Oraya geçtim. Ama yani bu
Memnun oldunuz mu? İyi ki gittim dediniz mi? Nedir?
ben, ben hiç pişman olmadım. Ben hiç pişman olmadım. Yani e, bu tercih meselesi. Yani bu sadece parasal bir olgu değil.
Yalnız sizin aileniz oradaydı zaten. Öyle bir artınız vardı.
Oradaydı. Hani doksanlı yıllara kadar oradaydı. Ben de hani orada doğup büyüdüğüm için ilkokulu orada okumuştum. Sonra ortaokul, lise, üniversiteyi burada okudum. Üniversiteden sonra tekrar üç yıl bir devlet memurluğu yaptım. Burada doktor olarak çalıştım. Sonra istifa ettim. Öyle geçtim tekrar oraya. Tanıyordum yani orayı.
O zaman size özellikle bu konuyu soralım. Çünkü böyle yakalamak zor oluyor efendim. Avrupa'ya gitmek isteyen doktorların dikkat etmesi gereken konuları bir ufak geçebilir misiniz? Çünkü oraya da çok görmüşsünüzdür. Ya şu şöyle olsaydı çok daha rahat ederdiniz tarzında.
Yani benim söylemek istediğim esas şu. Oraya, olaya parasal bakmasınlar. Yani işte oradaki maaşlar şu kadar, döviz kurundan çarpım yapıp yani Türk lirası karşılığı bu diye düşünmesinler. İlk önce Yani imkanları varsa, orada bir tanıdıkları varsa, herkes bugün bir Almanya'da tanıdığı var. Oraya gitsinler, bir iki hafta bir vakit geçirsinler toplum içinde. Yani burası bana uygun mu? Ben burada yaşayabileceğim. Çünkü para orada sorun değil. Yani o para muhakkak kazanılır. İş bulmak da sorun değil. Para kazanmak da sorun değil. Onların düşünmesi gereken şey, ben burada yaşayabilir miyim?
Uyumlu muyum?
Yani Almanya'da yaşaması çok zor bir yer değil. Ama hani herkese uygun olmayabilir. Yani kimisi havasından hoşlanmaz, kimisi suyundan hoşlanmaz. Hani bunu bir idrak etmeleri lazım. Sadece salt parasal kaygılarla ülke değiştirmek, vatan değiştirmek, iş değiştirmek bence pek doğru değil.
Ağzınıza sağlık efendim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Almanya'nın hangi bölgesiydi buradan selam?
Berlin, Berlin.
Berlin'e de selam olsun oradaki bütün kardeşlerimize.
Selamlar.